Kaplarda bulunan gazların hacimlerinin V litre, mol sayılarının N mol olduğu görülüyor. Yani mol sayıları ve hacimleri eşittir. Gazların basınç değerleri sıcaklıklarıyla doğru orantılıdır. Her iki kaptaki gazların bir basınç ve sıcaklık değerlerine bakalım. Birinci kaptaki gazın basıncı 38 cm civa, yani 0,5 atm'dir. Birinci kaptaki gazın sıcaklığı 0 santigrat derece, Kelvin'e çevirdiğimiz zaman 273 Kelvin'dir. İkinci durumdaki gazın basıncı belli değil. İkinci durumdaki gazın sıcaklığı 546 santigrat derece. Kelvin'e çevirmek için 273 ekliyoruz. Yani 819 Kelvin'dir. Gazların basınçları oranı sıcaklıkları oranına eşittir. Formülde yerine yazarsak birincinin basıncı 0,5 atm, ikincinin basınç değeri bilinmiyor. Birincinin sıcaklık değeri 273 Kelvin, ikincinin sıcaklık değeri 819 Kelvin'dir. Buradan P değeri 1,5 atm olarak belirlenir. Doğru cevap C seçeneğidir.